Olmaktadır. Gemimiz boş olarak iskeleden hareket edecek.
Şu anda anons yapıyorlar.
Gemide yolcu kalmaması önemli rica olunur.
Köpeğin küpesi var. Zaten belediyenin baktığı köpek. Moda'nın köpeği. Nedir bu köpek düşmanlığı anlamıyorum. Hayır, zaten düzenli olarak Moda'dan Beşiktaş'a, Beşiktaş'tan Moda'ya giden köpeklerimiz var bizim. Canım, kapısını seviyor beyefendi, hiçbir problem yok.
Gemi iskeleden boş hareket edecektir. Lütfen gemide yolcu kalmasın.
Kaptan Bey ne yapıyorsa yapsın, lisansını mı veriyor, ne oluyor inmiyoruz ya. Nedir bu köpek düşmanlığı? Nedir yani?
Hayvan sahipsiz değil zaten. Belediyenin köpeği.